Gökçe'cim şarkıcı mısın?
Şarkı söylüyorum Rodi.
Anne güzel.
Benim e, ekip arkadaşım Rodi.
Ay Rodi, enerjin çok güzel.
Rodi, biz beraber şarkı söylüyoruz.
Beraber mi söylüyorsunuz?
Evet beraber. Sen yapma öyle ama.
Ne güzel.
Ne oldu P K?
P K neden başlamadı?
Aa bakayım.
Şey, e, ma Marul Kafa mı? Marul Kafa mı mı şey, şarkıcı?
Marul.
Kim şarkıcı?
Ne oldu?
Dedim,
Tamam Rodi ile benim. Rodi ile benim.
dedim Marul Kafa da mı şey?
E, Marul kafa şey araba kaplama. Araba kaplama işi yapıyor.
Ankara'da yerimiz var kardeşim. Araba kaplama.
Araba kaplama. Babaların arabası. Baba dediğin adamların arabasını kaplıyor.
Ankara'da işletmemiz var kardeşim.
Ne güzel.
Evet.
<laughs> Marul'un konuşması nasıl değişti? Rodi bir şey söyleyeceğim.
G M, G M G garajın yanında kaplama yapıyoruz.
Evet. Ne güzel. Kaplama bilmem nedir ama iyidir.
Rodi ben seni Burak'la gördüm.
Boya gibi.
Burak kim?
O şarkıcı.
Gökçe.
Hayır hayır şarkıcı mı bilmiyorum. Ee, üç milyon falan takipçisi var. Sanırım.
Evet Burak.
Heh,
Kurtuluş Kuş. Kurtuluş Kuş.
hayır o değil. Ya e,
Sen ne anlatıyorsun lan Rodi?
Burak şey ya. Burak değil miydi
Yağmur
Eda teşekkür ederim.
adı?
sağ ol Yağmur.
Hani annesi ona hamileyken kedi sevmiş de. E, o, o Burak değil mi onun adı?
Ha evet. Burak. Evet. Evet evet.
Ne?
Ay onunla gördüm. O kadar tatlısın ki.
Bana yaşatmadığın yaşamam artık. Bu saatten sonra çok da yaşama.
Anladım.
Bana yaşatmadığın kalmadı bu uygulamada. Yazıklar olsun.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Ne hep beraber?
E, Rodi, Mehmet, Marul Kafa, Mehmet bilardo salonu var.
Ne yapar?
Bilardo. Hani dedim ya sana bilardo.
Evet oynamak isterim. Hiç oynamadım.
Mehmet.
Nerede yaşıyorsun Rodi?
Mehmet.
Paris'te Fransa.
Paris mi?
Evet.
Adamın belli ama yani. Gerçekten belli.
Mehmet yurt dışı görürsün. Ne istiyorsun daha, ne yapabilirim?
Ben ben burada doğdum yani.
Sen Amsterdam'a geçeceksin ya, oradan geçeceksin herhalde.
<gasps> Çok tatlı.
Yer yapıyorsun biraz.
Rodi bizi bence beşe katlar, üçle çarpar, yediye böler yani.
Kim? Y F hoş geldin.
Hmm.
Babalar hoş
Ne konuda?
Estağfurullah.
geldiniz.
Ne konuda?
Ne bileyim e- e- efendilik olsun.
Mehmet e, orijinal hesabımla geldim. Yenemezsiniz beni. Orijinal hesabımla geldim.
Arkadaşlar elli iki ayrı kişiden gül.
elli iki kişi. elli iki.
Özhantır katılıyorum.
elli iki ayrı kişiden gül. Şu işi ciddiye alalım.
Makyajını çok beğendim bu arada.
Makara yapıyoruz saatlerdir. Gusti,
Teşekkür ederim Rodi.
Çok
Oscar sağ ol.
Rodi makyaj mı
güzel.
elli iki puan.
yaptın?
Nasıl?
Makyaj mı yaptın?
Kim?
elli iki
Rodi bu
Sen.
ayrı kişi.
bana diyor bana çok beğendim diyor makyajını.
Ha.
Bugünün konsepti var Rodi.
Yazıklar olsun.
seksenler gecesi yaptım o yüzden.
Yazıklar olsun. elli birde tamamladık ya, yazıklar olsun.
Ne güzel.
Hiç yapmasak daha iyiydi.
Ben seni ekliyorum Rodi.
Ben ekledim çoktan.
Mehmet.
Ne?
Oho.
Ne?